Faslı hücum oyuncusu Hakim Ziyech, geçen yıl Galatasaray'da gerçekleşen önemli transferlerden biriydi. Ancak Ziyech, tüm turnuvaları kapsayan 41 maçın sadece 21'inde Galatasaray formasını giydi. Galatasaray ile Chelsea arasındaki kiralama anlaşması 30 Haziran'da sona erecek ve hala belirsizlik var, Ziyech Galatasaray tarafından satın alınacak mı? Gazeteci Fabrizio Romano'nun bilgilerine göre, Galatasaray, Ziyech ile olan alım zorunluluğu maddesini devreye soktu ve Haziran 2026'ya kadar oyuncuyla resmi sözleşme imzaladı. Ancak bu bilgi henüz resmi olarak Galatasaray tarafından onaylanmadı. Bu arada, Suudi Arabistan'da Al Mahabab, Ziyech'e göz kulak oluyor ve Chelsea veya Galatasaray'a 15 milyon avro bir miktar ödemeye hazır olduğu bildiriliyor. Geçen yıl, Ziyech neredeyse Al Nassr ile anlaşma yapacaktı, şimdi ise sezon sonunda gerçekten Arabistan'a gidebilir.